Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta cehennem nasıl cehennem gizliliğini göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Oha be, bu kadar at var mıydı bunda ya? İlk, ilk bakışta bu kadar at yoktu.
Sabah yaptım bre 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 sardım yedim.
Ne var burada? Ne oldu? Ana, evcilleştirdim hemen.
Direk direk her yer olsa da kezban trek.
Ana,
Tamam evde yatak döşek çıktım açtım trap.
eğer takacağım. Bir de zırh takacağım ha.
Fişek fişek oh yeah geceler cihan kirliceler elit poşik turistler sokaklar ve polisler viski döküp sevişelim Natali diyor peşin alim dedim tamam hadi canım bizde küvet yok duşakabin oh yeah çılgın genç bu iş böyle Rolex Range bizim bitch bizim tayfa rich rich oh yeah çılgın genç bu iş böyle Rolex Range bizim tayfa bitch bitch bizim tayfa rich rich toş babana rap böyle yapana hoş la bebe hoş siz Windows ben Macintosh Norman benim kamış dolce oturan diyor mor minder Helarım o ç yeah.
Elmas at zırhı takalım. Neredesin sen? Buradasın. Sen geliyor musun? Sen de yok diyorsun. Sen ne yapıyorsun? Sen ne diyorsun? Hı? Hadi sen de ya. Ya arkadaş. Ata, uçabiliyor muyum? Ata binmek istiyorum.
Bu gece bu gece bizim böyle kafamız güzel.
Hangisi binmişti? Hangisi bindirmişti ya?
Biz hep kafamız güzel böyle geziyoruz işte.
Sen miydin lan?
Polisler hep peşimizde. Polisler
Bilmiyorum arkadaşlar. Ben hemen bir eşyalarımı alayım. Arkadaşlar biraz obsidyen lazım bize arkadaşlar. Yani obsidyenimizi alalım. Nerede şu obsidyen?
popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac tabi yüzüne bir döv.
Araştıralım şurada.
Sonra bas odasını on bir pound. Ama beni Hilal gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften. Ben soyunu isterim çıldırtırım etnik faşistleri.
Arkadaşlar buraya bir tane obsidyen. Buraya bir tane çakmak taşı ve çelik.
Beni dinler sizi yavşak lümpen dostlar.
Başka bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar.
Kafası test
Şimdi arkadaşlar ben şuraya geçeyim.
istiyorsa orman kanunları o zaman güçlü zayıfı ezecek size yok.
Ben konuşmayacağım. Müziği dinleyeceksiniz siz. Ben benim nasıl yaptığımı öğreneceksiniz.
Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geldi. Bebeleri pistten alalım. Hey, hey, hadi bakalım. Hey, Gucci gang, Gucci gang yapalım. Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Hey, hey, hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Hey, hey, hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını, tizini, sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil siz benden kaçın. Run. Hey, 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 yalan kaçın. Hey, Hıdıdı hıdıdı al bitch.
Arkadaşlar cehenneme gitti. Cehennem portalı böyle yap. İsterseniz videoyu tekrar aynı başladığım yerden bir daha alıp izleyebilirsiniz. Hatta bakın arkadaşlar, yaptığım anda Enderman geldi. Aa, hemen köy buldum. Aa, şansa
Bre bre güzel bre bre sardım yedim bre kafa düştü.
köy buldum.
Olsa da kezban trek döşek çıktım açtım trap.
Evet arkadaşlar, şimdi kılıç falan alacağım. Büyülü kılıç falan.
Cihangirli heceler, Washington turistler, sokaklar hep polisler.
Ee, şuradan bir tane netherite kılıç. Sonra
Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim.
arkadaşlar zırhlar alacağım, netherite.
Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşa kabin. Oh yeah, çılgın genç bu iş böyle.
Yırtıcı mod arkadaşlar, yırtıcı moddan çıkacağım.
Rolex Range sizin tayfa bitch bitch bizim tayfa.
Şeye geçeceğim.
Yeah, çılgın genç bu iş böyle. Rolex Range sizin tayfa bitch bitch bizim tayfa rich rich.
Hayatta kalma moduna geçeceğim. Server moduna. Orada yapacağım arkadaşlar. O yüzden
Gel toş babana koş trap böyle yapana hoş.
yaptım böyle.
Kabebe koş kabebe coş.
Ee, kılıcı da aldım.
Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender benim kamış.
Evet arkadaşlar, bir tane de kalkan alalım elimize.
Oturan diyor Norm Ender. Haterlarım O K. Yeah. Bu gece bu gece ha.
Böyle güzel olduk.
Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel.
Ee,
Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim.
ne yapacaktım ben?
Polisler niye peşimizde? Bebeler, bebeler.
Arkadaşlar büyü masası almam.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototune'u ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehditler pozitiften Elif Cemal.
Arkadaşlar en portaldan.
Ben boyun eğmem soyunu dislerim.
Görüyorsunuz, gördünüz mü?
Çıldıram faşistleri. İşte o sürekli koklayan sifoslar. Beni dinler devrimci gençler. Sizi yavşak Migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları.
İstiyorsa orman kanunu.
O zaman güçlü zayıfı ezecek. Size yok sosis salam şırdan şırdan. Hey hey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım. Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Kılıcı atacağım arkadaşlar. Çünkü başka bir kılıçdan yaptım. Keskinlik fazla iyi de değil.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edeceksiniz eğer.
Bu neymiş? Bu çarpı.
Polisten değil siz benden kaçın.
Bu kırılmazlık.
Run.
Bu da kırılmazlık yine.
Kraldan kaçın.
Ey, süleci. Al.
Kırmızılık iyi olur arkadaşlar. Örse kitap hani büyü masası koyup yapabiliyorduk ya arkadaşlar. O olabiliyor mu ki? Arkadaşlar buraya ne koyuluyor? Gerçekten buraya ne koyuluyor? Kitap mı?
Yap.
Evet, örs alacağım.
Ne güzel oldu bre. Sardım yedim bre.
Öyle dedim arkadaşlar, benim oynadığım bir kere önce Minecraft'ta öyle oluyordu.
Bre kafam düştü direkt direkt. Her yer olsa da kezban trek.
Şurada örsler var.
Yatamam evde yatak döşek.
Ee, kitaplar almam lazım, büyük kitapları.
Çıktım dışarı açtım trap. Kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler.
Nerede?
Cihangirli heceler. Elit polis sokak rakip. Natali Şinalim. Dedim tamam hadi canım. Bizde küvet yok şaka bin. Oh yeah çılgın genç. Bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch. Bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç. Bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch. Bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş. Trap böyle yapana hoş. La bebe koş la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender benim kamış Dolce. Oturan diyor mor haterlarım Ç.
Evet arkadaşlar şuraya bir tane şey alacaktım.
Yeah. Bu gece aa işte peşimizde. Bebe.
Ee, koruma. Koruma, koruma. Kalkan var zaten, korur beni her zaman.
Popüler kültüre köle yapmış ama ince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme. Demo devir reggaeton'a bas ototunu ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder. Pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu dislerim. Çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler dedim ki sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları, o zaman güçlü zayıfı ezecek.
Çarp beşi al, dörde alayım.
Size yok sosis salam şırdan şırdan. Hey hey hadi bakalım Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi.
Evet arkadaşlar bu kadar yeter.
Bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını tizini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil siz benden kaçın. Run. Hey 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 kraldan kaçın. Hey sülalen içi.
Alıyor.
Hıdıdı hıdıdı.
Al bitch.
Oluyor arkadaşlar. Ya niye bu oyunda bütün şeyler şey oluyor ya? Tek atlı oluyor. Tek bir kere oluyor. Çarp var. Tamam, çarp yeter bana. Şimdi arkadaşlar gündüz yapıp atlayacağım oraya.
Sabah yaptım krep krep ne güzel oldu bre bre.
Gündüz yapacağım. Sonra
Sardım yedim krep, kafam düştü direk direk.
hayatta kalmaya geçeceğim.
Her yer olsa da kezban trek. Yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap. Kafam şimdi
Ayarlara geçiyorum şimdi.
yeah. Geceler geceler elit poşik turistler, sokaklar ve polisler.
Geçsin.
Viski döküp sevişelim. Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım. Bizde küvet yok duşa kabin. Oh yeah, çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch, bizim tayfa rich rich.
Arkadaşlar hayatta kalmadayım gördüğünüz gibi.
Oh yeah, çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range.
Arkadaşlar Creeper'ı bile yakalayabilirim.
Sizin tayfa bitch bitch. Tayfa rich rich.
Creeper.
Kel toş koş trap böyle yapana hoş la koş la
Burada Creeper vardı. Gel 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 gel.
go. Benim kamış dolce. Oturan diyor mor minder. Haterlarım okey.
Bir tane canım gitti arkadaşlar. İki, bir buçuk canım gitti.
Bu gece aa, böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte.
Arkadaşlar bakın çok az canım gitti.
Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde?
Canım da olsun atlayacağım hemen. Evet atlı oldu. Atlama zamanı. Kırılmazlığı mı koysaydım ki? Durun bir.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac tabi yüzüne bir dövme.
Kırılmazlık koyacaktım.
Demo devir reggaeton'a bas ototunu ol Lil Pump.
Sonsuzluk.
Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitif.
Atladım arkadaşlar.
Elif Cemal, ben boyun eğmem soyunu dislerim.
Atlayamadım.
Çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler. Sizi yavşak lümpen migoslar. Testis gibi sirk maymunları istiyorsa kan. O zaman güçlü zayıfı ezecek. Size yok sosis salam şırdan şırdan. Hey hey hadi bakalım hey. Gucci gang Gucci gang yapalım. Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım hey. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hadi bakalım. D J Mary J yapalım. Mekan
Arkadaşlar geldik. Şey yapalım. Kılıcı alalım.
Mary Jane Mary Jane geri geldi.
Oha beş yüz tane biri. Oha.
Alalım alalım. Basın Popo poket Benden kaçın.
Nerede canavar?
Hey. Hey. Kaçın. Hey. Sülalen için.
Ben canavar gelmiştim buraya ya. Canavar Bey. Burada mısınız? Oyun dondu. Canavar Bey. Aa, Endermenler var. Neredesin Enderman? Yürü git lan, yürü.
Sabah.
Vuramadım.
Güzel oldu. Buraya.
Gel gel gel. Öl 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 öl.
Direkt yatamam evde yatak. Çıktım dışarı açtım trap.
Anam bana vurdu.
Şimdi fişek fişek oh yeah.
Vurma. Vurma vurma, yeme beni, yeme, ısırma. La yeme lan, yeme.
Sokar ve
Hepsi geliyor, hepsi geliyor.
Natali diyor peşin Ali. Dedim tamam.
Yürü git ya. Arkadaşlar Enderman'da beni bırakmıyorlar.
Range sizin fa bitch
Ama neden size ölmüyorum.
bitch rich oh yeah gang
Geliyorlar. Hayır geliyor.
tayfa bitch bitch bizim tayfa toş na koş
Aa! Furkan koş.
la be koş la bebe coş.
Öleceğim. Bana gidemiyorum. Hayır vurmayın.
Tormentler kamış dolce oturan diyor mor mi ederim olce.
Hayır.
Yeah. Bu gece bu gece bizim böyle kapı
Atla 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 olmasın be. O arkadaşlar.
polis peşimiz.
Yapıyor bana. Endermenler benden gençler. Öleceğim. Öl lan öl öl öl. Gelin abi ya. İnşallah ışınlanmıştır başka yere.
Popüler ama lafa gelince Marley Tupac tabi yüzünü Git ona bas ototunu ol Lil Pump.
Ölüyorum arkadaşlar ya.
Ama beni hitler gibi pozitiften Ben boyun eğmem soyunu
Beni uzaklaştırmışlardır inşallah. Ölüyorum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bak geliyor bak. Bak yürü git lan, yürü git yürü git.
Dinler devrimci gençler sizi yaş
Kapatacağım o kapatacağım.
gibi sirk maymunları
Vurma lan. Bak ışınlanıyor ya bir de yetişemiyorum nerede olduğunu. Telefon da yavaş.
şırdan. Hey hey hadi bak Gucci gang nasıl
Bak ne yapayım? Arkama geçti değil mi?
Bebeleri pistten alalım alalım.
Kaç kaç lan. Lan yürü git. Yürü git. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu. Öldürdüm. Enderman öldürdüm.
Alalım hey hey.
Enderman öldürdüm abi.
Nasıl yapalım? Mekan
Öldü. Enderman öldürdüm ya çabuk. Gel.
alalım alalım hey hey hadi bakalım. Mary Jane yapalım.
Enderman öldürdüm ya.
Geri geldi.
Aa Enderman.
Alalım. Özgürlüğüm uyuşmayın. Basını tizini sesini açın.
Bakın arkadaşlar gideceğim şimdi.
Edecekseniz eğer siz
Hoppa. Nereden canım gitti? Ha duvara çarpmış evet güzel.
benden kaçın.
Run.
Sülalen içi.
Arkadaşlar, ben bir dahaki videoda End portalı yaptı. End portalını hayatta kalma modunda yine. Yarıdan kalma moduna geçeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, yirmi dokuz Temmuz'da benim doğum günüm var. Bunu yorumlara iki Furkan yazan ve en son attığım videoyu beğenen kişinin kanalına abone olacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Ay, tarihe girdi yanlışlıkla oyun. Telefon.